Yapılan bu seçim, çıkan sonuçlar, bu süreç Amerika Birleşik Devletleri'nde, A B D basınında nasıl yankı buluyor, nasıl değerlendiriliyor?
Şimdi olaya iki açıdan bakmak lazım. Hem A B D basını hem de A B D'nin Türkiye ile ilişkilerini düzenleyen, işte buna derin devlet diyebilirsiniz, siyaset diyebilirsiniz, bürokrasi diyebilirsiniz.
Hı hı.
Bunlar, olaya hem A B D basını da bu grubun içerisine dahil ediyorum. Bunlar biraz daha işe uzun vadeli ve mikro bakıyorlar. Yani İstanbul için henüz bir karar açıklanmadı ama İstanbul'un gitmiş olacağını diyelim, varsayalım.
Hı hı.
Ankara'nın da gitmiş olacağını varsayarsak olaya böyle bir şey yaklaşmıyorlar. Erdoğan'ın partisi yıkıldı, bitti gibi yaklaşmıyorlar ama tam tersi bir şekilde yüzde elli iki, yüzde elli bir, yüzde elli iki Erdoğan'ın zaferi olarak da görmüyorlar. Bakışları tamamen şu şekilde. Erdoğan iki bin yirmi üç için başkanlık seçimlerine aday olacak ve bunun için yeteri kadar zamanı var.
Hı hı.
Bu Erdoğan için aslında bu seçimler Erdoğan için biraz e, avantaj olarak görülüyor. Çünkü önündeki eksiklikleri görmüş ve buna müdahale edebilecek zamanı var diye bakıyorlar. Erdoğan'ın iki bin yirmi üç hedefleriyle ilgili oradakilerin herhangi bir şüphesi yok. A B D'nin herhangi bir şüphesi yok.
Hı hı.
Tabii ki de bu bir seçimdir, iradedir. Değişebilir, her şey olabilir. Bu noktada bir şerh koymak gerekiyor. Ama dediğim gibi ortada yıkıldı, bitti, gitti gibi bir şey yok. Biraz daha mikro inceledikleri zaman aslında partinin eksiklerini gördüğünü, sadece işte ittifakın eksiklerini gördüğünü, genel anlamda da düzeltecek zamanlarının olduğunu düşünüyorlar.
Hı hı. Olduğunu düşünüyorum. Şimdi yalnız bir de şöyle bir durum var. Eski Pentagon yetkilisi Michael Rubin'in, bilmiyorum açıklamasını, çağrısını görmüşsündür sen de. E, onu da merak ediyorum. Şimdi bir anda şöyle bir kışkırtmayla karşı karşıya kalındığını görüyoruz. E, iki bin dokuz yılında Ahmadinejad seçimi çalmaya çalışınca İranlılar sokaklara çıkarak protesto ettiler. İran halkı acaba Türklerden daha mı çok demokrasiye değer veriyor? Gezi Parkı protestoları birilerinin ayarını bozmuştu. E, bu cümle çok açık bir şekilde aslında bir kışkırtma. Çünkü e, Millet İttifakı'nın iddiası var, Cumhur İttifakı'nın iddiası var. Yani bu yasal bir zeminde Y S K kararı verecekken bir anda burada bir sokağa çıkın çağrısı görüyoruz. Her ne kadar sosyal medyadan iki tarafında e, biz ne yaptığınızı biliyoruz, siz bu işe karışmayın şeklinde tweetlerini de vatandaşın e, sosyal medya katılımcılarını gördük ama bunu nasıl okuyorsun? Yani bunu nasıl görüyorsun? Ne amaçlanıyor?
Şöyle bakmak lazım. Koskoca muhalefet partisi dahi bu tarz, Türkiye'de muhalefet partisi dahi bu tarz çağrılarda, yorumlarda bulunmuyorken Michael Rubin diye sadece eskiden Pentagon'da çalışmış bir kişinin çıkıp böyle tweetler atmasının herhangi bir önemi yok.
Hı hı.
Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Michael Rubin Amerika'da herhangi bir, bir gazeteci, burada yerel gazetede veya sıradan normal bir gazetede çalışan bir yazar gibi düşünecek olursak tamamen anlamsız, kişisel çıkarlarına dayalı bir tweetten bahsediyoruz. Yani hiç üzerine konuşmaya bile gerek yok ama biraz daha böyle Türkiye Michael Rubin'i daha net ifade etmek açısından şunu söyleyebilirim Helin Aslan.
Hı hı.
Yani Michael Rubin Amerika'da biraz daha işler paraya dayalı olduğu için Rubin bu tarz tweetleri, bu tarz yorumları yaparak Türkiye'ye karşı birleşmiş güçlerin, bu FETÖ olabilir, Amerika'daki bir siyasi grup veya İsrail lobisi olabilir, her şey olabilir.
Hı hı.
Bunlardan bir e, beklenti içerisine girer girmek niyetiyle bu tarz tweetleri, yorumları yapıyor. Onun dışında kişisel çıkarlara dayalı bir yorum. Onun dışında herhangi bir anlam ifade etmiyor.
Hı hı.
Michael Rubin Amerika'da sadece sıradan bir kişi yani hani herhangi bir şey ifade etmiyor.
Peki şimdi seçim konusunu hemen şöyle bir kenara koyayım. Son iki dakikamız, sana şunu da sormak istiyorum. F otuz beş meselesi. Bugün bu da konuştuğumuz bizim konulardan biriydi konuklarımızla birlikte. Ne oluyor F otuz beş konusunda, durum nedir Amerika Birleşik Devletleri'nde?
Tabii Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı e, medya önünde bu konuyu tartışan, konuşan senatörler öncelikle bu konuya girişlerinde, yani en başa dönecek olursak şey diyorlardı, Türkiye vermeyiz etmeyiz diyorlardı ama bu tabii bilgisiz bir yorumdu.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'nin F otuz beş projesinin ortağı olduğunun farkında değillerdi.
Hı hı.
Tamamen e, bilgiden uzak bir e, açıklama silsilesinden bahsediyorduk ilk zamanlarda. Daha sonra bunun Türkiye'nin bu projenin ortağı olduğu ortaya çıkınca, yani ortaya çıkınca da demeyeyim de onu anlayınca, onlar anlayınca biraz daha bu sefer Türkiye'yi dışarıya, projeden dışarıya etmeye çalıştılar.
Fark edince, anlayınca.
Bunda da tek bir gerekçe var. Birincisi Türkiye'nin silah projesinde, yani askeri sanayide gelişmesinin önüne geçmek.
Hı hı.
İkincisi biliyorsunuz Türkiye Amerika Türkiye'nin Amerika ile iş yapması her anlamda, özellikle de askeri anlamda iş yapması bir prestijdir her iki ülke açısından.
Evet.
Bunu da tabii İsrail istemiyor. Bunu ben Amerika'da yani Netanyahu'ya yakın birçok isimden Türkiye'nin her anlamda bu, bu tarz projelerin dışında tutulması gerektiği yorumlarını duyuyorum.
Hı hı.
Tamamen kin ve Türkiye'ye karşı olan öfkenin veya işte saçma sapan bazı gerekçelere dayalı düşüncelerin ürünü olarak görüyorum.
Hı hı.
F otuz beş projesinde umuyorum ki Amerika biraz daha akıllanacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Yavuz Atalay, Akşam Gazetesi Washington muhabiri. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki durumu da hem seçim hem F otuz beş konusunu konuştuk kendisiyle.